İlk başta çok acı çektim. Böyle herkese her şeyimi anlatırdım, herkesle can ciğerdim ama sonra fark ettim ki insanlar bunun ayrımını yapamıyor. Hani işteyken başka, özel hayatımızda başka. Ama o sınırı koruyamayan çok insan olduğunu gördüm. Bayağı beni böyle hadi ST diye alıp götürüyorlardı kolumdan tutup. Ve çok küçüğüm, hani bu normal geliyordu bana da herhalde, böyle diyordum. Sonra çevremi göre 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 en sonunda psikiyatriste gittim. Senin sınırın yok ve kendine sınır koymalısın dedi.
Hangimizin var?
Sonra ben işte kendimle konuşa konuşa ede ede insanlara bu şey de değil. Hani bir anda böyle hayırdır sen kimsin değil de yine o ya ben kendi karakterimden vazgeçemem. Bir de onlar kötüyse ben niye kendimi değiştiriyorum? Onlar değişsin. Böyle yavaş yavaş bana böyle yapmazsan sevinirim. Ben bu şekilde olmasını sevmiyorum diye dile getirerek bu mesafeyi bir şekilde o raddeye getirdim ve şimdi yine herkesle çok iyi anlaşıyorum ama o saygıyı görebiliyorum. O saygı da hani ben başrol olduğum için, oyuncu olduğum için değil, insan olduğum için.